Evet.
Evet Macit, tekrar merhaba. Tekrar yeni bir yayında birlikteyiz seninle beraber.
Merhaba Sacit.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Evet.
Görüşmeyeli bir haftadır nasıl geçti?
<laughs> Teşekkür ederim. İyiyim. Yine uykuluyum.
Ah so.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet.
Ama fark edersen bak seni nerede yakaladım?
Ama evet yani sanırım
Değil mi? Şu an bir kafedesin galiba.
evet.
Sen orada yakaladın ve bu yayını burada yapacağız.
Evet, bir kafedeyim. Evet.
<laughs> Yani şey yok. Kaçamazsın benden.
Evet, bu yayını yapacağız. Ben kaçacaktım aslında. Yani evet, sen ısrar ettin.
Evet, sen kaçacaktın. Böylelikle ilk denemiş olacağız. Ben normal yine aynı yerimdeyim.
Evet.
Ama sen kafeden şu an bağlanıyorsun. Öyle farklı bir videomuz olacak.
Evet.
Ben müsaadenle bugünkü konuşacağımız konuya gireyim. Bugün konuşacağımız konu kısa bir videomuz olacak.
Buyurun.
Biraz bu şey ekstra oldu.
Tamam.
Normalde konumuz farklıydı. Seninle konuşmuştuk. Hatta birkaç kez denemesini yapmıştık ama yeni bir gündem, acil bir gündem çıktı ortaya Türkiye'de. Malum her zaman olduğu gibi.
Evet.
Bir internet yasası ortaya çıktı. Meclisten geçti. Sen beni aradın. Dedin ki böyle böyle bir durum var. Hani haberin var mı? Nasıldır? Neyin nesidir şeklinde. Ben de sana dedim ki ya bu çok önemli bir şey değil. Ya zaten dedim diğerleri gibi hani belli yasaklar getiriyor ama Türkiye'deki insanlar bir şekilde internete girerler.
Evet.
Sosyal medya yani bu Facebook, Instagram neyse. Bunun alternatifleri var. Yani ara programlar
Biz Türkiye'deyiz dedim. Bir şekilde aynen.
buna girebilirler. Bunun dedim şeyi yok.
Evet. Buyurun.
Çok büyük bir olay değil. Sonra sen bana kısaca anlattın ki ben çok hiç bilmiyormuşum. Çok olaya Fransızmışım.
Evet, estağfurullah.
Dolayısıyla bütün insanlar şu an benim gibi düşünüyor sanki. Çünkü sen de ona o zaman bir kısacık değindin. Bundan dolayı biraz şey oldu.
Evet.
Yani elzem oldu bu konuyu konuşmamız. Biz de hemen acil bir gündem yaptık. Aslında birkaç gün önce çekecektik ama biraz vakit denk gelmedi. Ben bu konuyu konuşmak istiyorum seninle. Yani bu konuda ne dersin?
Tamam.
Yani yasak gerçekten bildiğimiz gibi sıradan bir yasak mı? Yoksa şöyle bir şey mi? Yani Türkiye ile dünyanın bağlantısı gerçekten kesilecek mi? Yani ne Türkiye'dekilerden biz haberdar olacağız, ne onlardan onlar bizim haberdar olacak.
Evet.
Gerçekten böyle tamamen kopma mı olacak yoksa kısmen mi olacak? Ben sözü sana bırakıyorum.
Yani evet, seni aradım çünkü şunu fark ettim. Sanırım 28 Temmuz'da yasalaştı bu tasarı.
Evet.
Sosyal medya düzenleme tasarısı yasalaştı.
Hı hı.
Şu yüzden ben seni aradım, bunu konuşalım istedim. Aslında biz çok fazla Türkiye gündemini konuşmak istemiyoruz aslında. Yani sürekli Türkiye konuşmak istemiyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani istiyoruz ki daha evrensel değerler konuşalım, evrensel sorunları konuşalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hem kendi bakış açımızı geliştirelim, hem bizi takip eden insanların bakış açısını geliştirelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani o Türkiye'de oluşturulan gündeme biz de o batakta saplanmayalım istiyoruz aslında.
Evet.
Ama yani bu çok ciddi bir sorun çünkü 28 Temmuz'da yasalaştı.
Kesinlikle.
Yani ben şunu fark ettim. Ne YouTube'da ne Twitter'da yani bu işin vehameti sanki anlaşılmamış. Yani videonun sonunda söyleyeceğimi baştan söylemek istiyorum. Yani şu anda bütün muhaliflerin, hani deniyor Türkiye'de beş benzemez var diye, işte solcular, işte Kemalistler, ulusolcular, yok cemaatler falan işte.
Hı hı. Evet.
Aslında bütün muhaliflerin şu anda yeri göğü inletiyor olması lazım Türkiye'de. Yani bu
Evet, dediğin gibi evet.
son sosyal medya düzenleme yasası Türkiye'deki temsili demokrasinin, yani göstermelik demokrasinin tabutuna son çivi bence. Çok önemli. Yani artık bundan sonrası George Orwell abinin 1984 kitabı bundan sonrası. Yani bildiğin diktatörlük ama öyle bir diktatörlük değil yani.
Evet.
Şey gibi.
O bahsettiğin yazar ve kitabını biraz açabilir misin orayı?
Yani bir Kuzey Kore, bir İran gibi diktatörlük. Evet, George Orwell abinin yani çok sevdiğim iki kitabı ya okudum. Diğer kitaplarını okumuştum. Yıllar önce okumuştum.
Hı hı.
Hayvan Çiftliği ve 1984. Hayvan Çiftliği yine Türkiye gündemini çok yani kaç yıl önce yazmıştım. Bu paralel yapı muhabbeti olduğunda Türkiye'de Hayvan Çiftliği'ni bir de okumuştum. Ve bir yazı yazmıştım. Hayvan Çiftliği'nin benzerliğini işlemiştim o yazıda.
Hı hı.
Şimdi tekrar okudum. Bu sefer yani bu sosyal medya düzenleme yasası aslında tam George Orwell abinin, üstadın 1948'de yazdığı geleceği öngördüğü şu anda yaşıyoruz yani biz şu anda tam anlamıyla yaşayacağız yani bunu.
Evet.
Kitabında George Orwell'ın 1984 kitabında Dünya İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyayı üç büyük süper güç yönetiyor. Dünya dörde bölünmüş, üç tane büyük süper güç var. İşte bir Okyanusya, biri Avrasya, diğeri Doğu Asya. Bu üç yönetimde totaliter yönetim, diktatörlükle yönetiliyor bu üç süper güç de. Ve insanları şu anda bu yasa uygulamaya başladığında biz o diktatörlüğe döneceğiz.
Evet.
Yani Big Brother bizi izleyecek her yerde. Orada ne mesela bugüne bakan yönüyle, bu yasaya bakan yönüyle benzerlik ne var? Okyanusya'da not tutamıyorsunuz. Yani tarihi not düşemiyorsunuz tarihi, yaşananları.
Ya. Hı hı.
Not tutmak yasak Okyanusya'da. İktidarı eleştirmek yasak. İktidarın yayınladığı gazete, işte medya mecraları dışında kitap okumak yasak, haber dinlemek yasak, konuşmak yasak.
Evet.
Tam bu yasayla birlikte, yasa uygulamaya başladığında, şu anki yasa uygulamaya başladığında, sosyal medya düzenleme yasası uygulamaya başladığında tam bir okyanus olacağız. Biz Big Brother bizi izlemeye başlayacak. Ve Big Brother orada düşünce polisleri var. Eğer muhalifseniz iktidara, düşünce polisi sizi buharlaştırıyor sizi.
Hı hı.
Yani o buharlaşmayı yaşayacağız. Zaten şu an insanlar buharlaşıyorlar şu anda.
Evet, evet, doğru.
Aslında bu yasa çıkmasa dahi hani en son mesela 2020 yılı, bu yıl içerisinde mesela Kanal İstanbul. Kanal İstanbul'un kimler aldığını biliyorsunuz. Kimler, yani siyasilerin, işte Ümmetin Umudun damadının arsaları, işte Katar Emir'in annesinin arsaları.
Evet. Evet.
Mesela bu haberlere ulaşım yasağı geldi. Sulh Ceza Hakimliği bu habere ulaşım yasağı getirdi. Bir gün sonra da bu habere ulaşım yasağını haber yapmaya yasak getirdi.
<laughs>
Yani yasağın haberleştirmesine yasak getirdi.
Allah Allah.
Artık bu yeni tasarıyla, yasalaşan tasarıyla birlikte aynı George Orwell'ın 1984 kitabında olduğu gibi o günde yaşamaya başlayacağız.
Evet.
Mesela az önce dediğimiz gibi üç süper güç var. Bu üç süper güç birbiriyle savaşıyorlar kitapta.
Hı hı.
Atıyorum Okyanusya, Avrasya ile 30 yıldır savaşıyor. Bütün iktidarın medya araçlarında bu savaş işte Doğu, Avrasya kötüleniyor Avrasya, işte düşman, kötü, dış güçler.
Evet.
Doğu Asya dost. Ama bir anda iktidar barış sağlıyor Avrasya ile. Bu sefer Doğu Asya'ya savaş başlıyor. Bir anda George Orwell'ın işte kitabındaki ana karakter Gerçeklik Bakanlığı'nda çalışıyor. Aslında Gerçeklik Bakanlığı Yalan Bakanlığı aslında.
Hı hı.
İnsanları kandırmak, aldatmak için kurulan bir bakanlık. Yani tarih yazıyor. İktidarı için tarihi değiştiriyor.
Evet.
O 30 yıllık savaşın kötü tarafı işte Avrasya bir anda iyiye dönüşüyor ve geçmişe dönük bütün arşivleri değiştirmeye başlıyorlar. Yani tarihi siliyorlar ve tarihi değiştiriyorlar.
Sonra. Evet.
Geçmiş tarih kayıtlarından Avrasya'yı iyi ülke, dost ülke, kardeş ülke, eski dost, kardeş ülke, yani bizim o Suriye gibi. Yani eskiden Suriye biz dost, sonra kötü olduk.
Hı hı.
Şimdi ne olacak? Bu yeni yasayla ne olacak?
Evet.
Öncelikle iktidar için en önemli olan şey tarih, geçmişi silecekler.
Bütün yaptıklarını silecekler yani.
Yani siz 17-25 her şeyi silecekler, her şeyi. Nasıl ki 1,5 milyon satan bir gazetenin bütün arşivini sildiler.
Hı. Ya, ya.
Artık yok yani, artık yani şu olacak artık. Siz 17-25 Aralık'ı arattığınızda, ya ne olmuş 17-25 Aralık'ta diye arattığınızda Google'dan karşınıza sadece havuz medyasının haberleri çıkacak. İşte bu bir darbe girişimiydi 17-25 Aralık.
Evet.
İşte para getirip para koydular. O paralar işte bizim değil de diyecekler. Bu bir darbe girişimi diyecekler 17-25 Aralık için.
Evet.
Veya gezi olaylarını araştırmak istediğiniz gezi olaylarını Z kuşağı merak etti. Geçmişe dönüp araştırmak istedi.
Hı hı.
Şunu görecek Z kuşağı. Aslında dış güçlerin bir oyunuymuş gezi kuşağı. Çünkü tarihi silecekler.
Evet.
Bu yasayı çok önemli.
Aynı şekilde 15 Temmuz'da olacak.
Yani 15 Temmuz'da tamamen, zaten şu anda 15 Temmuz muhalefet ve halk satın almış durumda bu yalanı. Ama bu yalan olarak kalacak.
Evet.
Biz ne diyoruz? Biz gerçekler bir şekilde gerçeklerin ortaya çıkma gibi bir özelliği vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ama istiyorlar ki bütün ağızlarından çıkan işte sözler, bütün yaptıkları cürümler, zulümler unutulsun. Tarihi unutturmak istiyorlar. Tarihi değiştirmek istiyorlar. En önemli faydası bu şu anki iktidara. Asıl amaçları bu.
Evet.
Bu yasayla birlikte bizi bekleyen diğer bir tehlike artık hiçbir şeyden haberimiz olmayacak. Yani solcuları nasıl, yani hatırlar mısınız bilmiyorum, 90 beyaz toroslar vardı 90'lı yıllarda Güneydoğu'da beyaz toroslar.
Evet, evet biliyorum, biliyorum. Hatırlıyorum. Bir tanesine binmiştim hatta.
16 bin insan kaybolmuştu.
<laughs> Hatırlıyorum.
16 bin insan kaybolmuştu. Yani yok edilmişti.
Ya ya.
İnsanlar yok edilecek ve bizim haberimiz olmayacak.
Doğru olmadı. Olmadı birçok şeyde.
Evet. Yani bugüne bir tespit var. Bugüne sahipseniz tarihe de sahip olursunuz.
Hı hı.
Geçmişe sahip olursunuz. Geçmişe sahipseniz geleceği de şekillendirirsiniz.
Evet.
Yani bunlar tamamen artık tarihi silmek istiyorlar. Kendi affedersiniz, kendi pisliklerini silmek istiyor, unutmak istiyorlar.
Hı hı.
Bu yasayla birlikte artık kimse derdini anlatamayacak kimseye, sesini duyuramayacak.
Evet. O,
Bu yasayla birlikte artık biz bu YouTube'u yapamayacağız, bu yayınları yapamayacağız biz.
hı hı.
Eskiden rahattık. Nasıl eskiden çok rahattık. Yani en azından insanlar, hani siz bahsetmiştiniz, VPN diye bir şey var demiştiniz. Yani insanlar şu anda ne yapıyor Türkiye'de?
Evet, evet.
Aslında pek çok kanala erişim engeli var şu an Türkiye'de. Yani son 4 yılda Son 4 yılda yaklaşık 402 bin URL'ye yani linke ulaşım engeli getirilmiş.
Evet var. Evet.
402 bin. Yani bu korkunç bir rakam bu.
Hı hı.
Yaklaşık 140 bin haber kaldırılmış mahkeme kararıyla. Yani siz bir şekilde o habere ulaşabiliyordunuz.
Hı hı.
Hani habere ulaşım engellenmiş olsa dahi arşivlerde olduğu için siz bir şekilde ulaşabiliyordunuz VPN üzerinden.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii.
Ama
Ama artık ulaşamayacağız.
artık ulaşamayacaksınız. Yani arşivler sizden silmenizi isteyecek iktidar. Diyecek ki bu haberi sileceksin. Eskiden mahkeme kararıyla oluyordu bu. Evet, mahkeme kararı adil değildi ama en azından göstermelik mahkeme vardı.
Evet.
Artık mahkeme kararı da olmayacak. Bu sosyal medya mecralarının Türkiye'de temsilcilik açmalarını istiyorlar. Bu ne demek?
Hı hı.
Bu sosyal medya mecralarını havuza dönüştürmek demek. Havuz bakterisine dönüştürmek demek bu. Bir ilçe başkanına dönüştürmek demek.
Evet. Direkt talimat alacak yani.
Ve artık mahkeme kararı direkt talimat ve sizin haberiniz olmayacak. Yani sizin kanalınızın kapatıldığından kapatılacağından haberiniz olmayacak. Kanalınız kapatılacak. Ha, şunu diyebilirsiniz. Yani bu dünya çapında firmalar belki Türkiye'nin bütçesi kadar yıllık bütçesi olan firmalar yani dinlerler mi? Yani akıl diyor ki YouTube dinlemez diyor. Akıl diyor ki Twitter dinlemez.
Evet.
Yani
Ben tam onu soracaktım da neyse sen şey yapmış oldun.
Google dinlemez. Ha, buyurun. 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 Buyurun.
Tam onu ben şunu diyecektim. Gerçi sen kısaca değindin de mesela böyle bir karar alınıyor Türkiye'de, bir kanun yasalaşıyor ama bu sosyal medya mecralar buna sessiz kaldılar. Mesela özellikle Twitter'ın bu konuda bir açıklaması olmadı. Çünkü bu Twitter'ın şeyine, mantığına çok ters bir şey. Facebook biraz şey olabilir.
Evet.
Yani bütün bunlar ya Türkiye ile anlaşacaklar, böyle bir tepeden inme kararları kabul edecekler. Senin dediğin gibi bir ilçe başkanı gibi hareket edecekler. Bu da onların şeyine ters. Çünkü bunlar bir ülkeye ait bir şey değil. Hani uluslararası çalışıyor.
İşte evet.
Burası insanı düşündürüyor. Yani sessiz kalmaları düşündürüyor. Sonra nasıl hareket edecek? Benim tahminim tamamen çekilecekler. Biz diyecek tamam siz kendi halinizde bırakın. Ne istiyorsunuz onu kullanın. Biz bu ülkeden çekiliyoruz. Ha bunu da yaparlar mı bilmiyorum. Çünkü ciddi reklam gelirleri var. Zaten yasaklara dikkat ettiysen reklam gelirlerinin üzerine koymuşlar. Yüksek cezalar koyuyorlar. İkinci aşama, üçüncü aşama reklamlar üzerine yasak koyuyorlar. Hani söylenenler yapılmazsa.
Evet.
Ya burası biraz düşündürücü geldi bana.
Yani
Çünkü bunun örneği yok. Hani başka bir ülkede bu yaşanmadı.
bunlar içerisinde evet, bu firmalar içerisinde en demokratik olanı güya işte Trump'ın posta koyanı Twitter.
Evet, evet biliyoruz yani. Trump bunu yapmak istedi.
Ama Twitter Evet ama Twitter mesela Türkiye'de hukuksuz şekilde iktidarın istediği çoğu
Evet, o da çok ilginç bir şey.
hesaba erişimi engelledi.
Evet, kapattı. Bu da çok enteresan bir şey.
Yani mesela şu anda iktidarın emriyle, yani saray mahkemelerince pek çok şu anda solcu isme, işte Kürt hareketinden isimleri, hatta HDP'nin resmi parti hesabının kapatılması istendi mesela saray tarafından.
Hı hı. Evet.
Mahkeme kararı var. Ama bunu kapatmadı Twitter. Kapatsın demiyorum. Hiç kimse hesabını kapatmasın zaten. Yani kapatılsın istemiyorum.
Evet.
Ama aynı Twitter mahkeme kararı olmadan, yani kesinleşmiş bir hüküm olmadığı halde pek çok hesabı Türkiye'de ulaşıma kapattı.
Hı hı.
Neymiş işte tırnak içinde işte terörü destekleyen hesaplarmış.
Evet.
Destekleyen bir mahkeme kararı yok. Yani bunu doğrulayan.
Tabii ki.
Ama Twitter bunları kapattı mesela, ulaşımı engelledi mesela, erişimi engelledi mesela. Bir çeşit standart var. Yani
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
evet. Yani bu yeni yasayla birlikte artık temsili Türkiye demokrasisi, göstermek Türkiye demokrasisi bundan sonra maalesef yani artık ölmüştür. Pandora'nın kutusu açılmıştı, kötülük ortaya saçılmıştı. Şu anda son çivi de çakıldı. Ben yani hala şu şaşkınlığı yaşıyorum ben. Nasıl oluyor da şu anda muhalefet olsun, işte muhalif kesimler olsun, nasıl sesini, niye sesini çıkarmıyor? Ben onu anlamıyorum hala.
Evet, çok ilginç. Evet.
Çünkü başka bir mecra kalmayacak. Hatırlıyorsanız AK Parti'den ayrılan iki tane parti oluştu. Şu anda AK Parti'den ayrılanlarla son dönemde Deva Partisi ve diğer partinin ismini şu an hatırlayamadım.
Evet. Hı hı. Gelecek. Gelecek.
Gelecek Partisi şu an çıkıp konuşacak yer bulamıyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Ve tek çıkabildikleri yer YouTube oldu. Ve işte YouTube kapandığında mesela yani artık Türkiye'de artık ses çıkmayacak. Yani Türkiye'de evet iktidarın muhalif seslere tahammülü yoktu. Artık yani sesini
Bundan geri adım atılır mı? Geri adım atılır mı bundan? Hani ne bileyim bu sosyal medya mecraları bu şekilde bu olmaz deyip çünkü hepsine karşı bir karar alınıyor. Böyle bir geri adım atılabilir mi? Yani ya da farklı bir
aslında bu noktaya hiç gelmezdik aslında. Eğer muhalifler olarak zamanında birlik olup ses çıkarılsaydı bu noktaya gelinmezdi.
Hmm.
Aslında bu noktada Türkiye'nin bu noktaya gelmesine bizlerin de suçu var. Çünkü biz hep sessiz kaldık.
Evet, doğru.
Hep o an için başkası zarar görüyorsa biz oh dedik, sesimizi çıkarmadık. Şu an bu noktaya geldik. Ama bence artık işten geçti.
Atı çalan Üsküdar'ı geçti.
Evet.
Bence artık bu geri alma ihtimal çok zayıf. Ben bu sosyal medya şirket mecrasını yöneten şirketlerin bir şekilde anlaşmaya gideceğini düşünüyorum. İktidarla anlaşacağını düşünüyorum.
Ya bence de.
Çünkü sen TC vatandaşı olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak haklarına sahip çıkmazsan, sen bunun karşısında durmazsan birleşip muhalifler olarak adam niye senin yani senin için uğraşsın adam?
Bence de. Evet.
Yani niye
Tabii ki demek ki memnun diyor adam. Uğraşmaz.
elin Twitter'ı, niye yani bir tepki, senden bir tepki görmediği sürece niçin bir tepki yoksa senden tabii ki iktidarla anlaşacak. Şu anda maalesef bir ölü sessizliği var. Yani çok üzülüyorum. Türkiye kötüye gidiyor. Daha da kötüye gidiyor Türkiye.
Hmm.
Maalesef.
Evet.
Yani ekonomi, yani çok buyurun.
Peki dinliyorum.
Buyurun lütfen.
Şöyle bir şey neden adım atılmıyor?
Buyurun.
Tamamen yasaklama, hani tamamen kökünden yasaklama. Bunu ne mesela Türkiye niye yapmıyor mesela? Yani tamamen yasaklıyorum. YouTube'dur, şudur, hani bazı devletlerde olduğu gibi. Bunu neden yapmıyor? Bir çekindiği bir şey mi var?
Aslında şu anda yasakladı şu anda. Bu yasayla artık çekinli bir şey yok. Aslında bu yasa tamamen yani bir göstermelik sadece şey birkaç madde var göstermelik. İşte temsilci aç, açmazsan yani ciddi para cezaları var.
Hmm.
İlk eğer ilk teklifi ciddiye almazsan temsilcilik açma teklifini 10 milyon TL ceza var.
Evet.
İkinci 30 günde tekrar bir 10 milyon ceza var. Ondan sonra reklam gelirlerinizi kapatılacak. Ondan sonra bant genişliğinizi kapatacak. Yani sizi %90'a kadar bant genişliğini kısacak. Yani sizi boğacak sizi sosyal medya olarak.
Evet. Hmm.
Şey yok. Aslında bitti artık yani. Kapatıyor şu anda. Dediğinizi yapıyor şu anda.
Yani tabiri caizse dükkanı kapatıyoruz gibi bir şey olacak bu.
Korkmuyor yani. Çekindiği bir şey yok.
Hani bitti, kapatıyoruz.
Aynen.
<laughs> Akşam şey hani
Aynen. Aynen. Patron çıldırdı. Dükkanı satılıyor şu anda.
patron çıldırdı. <laughs> Evet, her şeyi satıyoruz. Tabii üzücü bu.
Yani şu anda özür dilerim. Yani şu an patronun kafa gidik biliyorsunuz. Yani canlı yayında olduğunu farkında değil.
Evet, evet. Bilmiyor, evet.
Evet yani geri al diyor, ileri çevir diyor, geri al diyor.
İlginç bir şey yaşandı, evet. Yani
Yani patron şu anda patron kafa gidik şu anda.
evet, maalesef, maalesef. İşte bütün insanların kaderini maalesef bir kişi belirliyor.
Yani benim,
Bir kişinin kararı belirliyor.
evet maalesef.
Çok üzücü tabii. Muhalefetin gerek hani diğer insanın bu işi sessiz kalması bilemiyorum tabii. Gerçi şöyle düşünmek lazım. Hani niye ses çıkardılar ki buna ses çıkaracaklar? Çok da şey değil hani şaşırmıyorum ben.
Ben şunu düşünüyorum. Hani
Hı hı.
Evet. Hani şöyle deriz ya, zalimin zulmü artsın ki zevali tez olsun. Yani zalimin zulmü artsın.
Evet.
Yani sanırım muhalefet şey beklentisinde ama yanılıyor muhalefet. Muhalefet sanırım diyor ki bu halkı eğer bunaltırsa bunlar, halkın nefesini keserse halk bunu baş kaldıracak, biz de hazıra konacağız. Bizim muhalefet biliyorsunuz çok şey sevmez, kendi tehlike atmayı sevmez.
Evet.
Yani
Kesinlikle, kesinlikle.
pişsin ağzıma düşsün,
Aynen, aynen.
riske girmek istemez. Bence muhalefet şey düşünüyor.
Evet.
Muhalefet düşünüyor ki bence halk artık dur diyecek bu zulme, bu zorbalığa, bu diktatörlüğe dur diyecek desin diye zulmü bence destekliyor şu anda bu otoriterliği.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle ben katılıyorum.
Yani bir an önce halk bunları, çünkü aslında Z kuşağı bir umut oldu. Yani o küçücük, çok büyük aslında, küçük değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani sana oy moy yok tepkisi Z kuşağının aslında acaba dedirtti muhalefete bence. Şu anda diyorlar ki bunlar geldikleri gidecekler. Ama bence öyle olmayacak. Maalesef yani
Zaten bugüne kadar pardon, bugüne kadar zaten hep farklı çıktı yani. Hep çünkü 3 sene önce de böyle benzer şeyler konuşuyorduk. Ya artık bu da olmaz. Hani bu son olur gibi ama ne son oldu ne bitti. Giderek kötüye gidiyor. Kötüye gidiş durmuyor. Ben az önce senin dediğin şeye bir ilaveten şey söyleyeceğim. Dedin ya muhalefet kendini risk atmaz. Zaten öyle. Türkiye'de muhalefet muhalefet olsaydı bu işler buraya kadar gelmezdi. Herkes Türkiye'de kendini düşünüyor. Tek, tek muhalefet hani solcu muhalefet ne bileyim işte MHP zaten birlikteler. Hani farklı düşüncelerden bahsediyorum.
kastettiğim sadece siyasi muhalefet değil kastettiğim. Kastettiğim sadece politik yani muhalefet değil. Yani evet, tüm kesimler, yani muhalif kesimler.
Ya, ya doğru.
İdeolojik olsun, kültürel olsun.
Doğru. Ya şunu demek istiyorum. Yani insanları, halkı, ülkeyi gerçek manada düşünen kimse yok. Herkes kendisini düşünüyor. Bugün AKP'den ayrılan Davutoğlu ve Babacan da aynı şekilde. Yani yıkılsa da diyorlar bir şey o pastadan bir pay alabilsek. Yani bütün dert o. Yoksa insanları düşündükleri yok. İnsanları düşünseler de, ülkeyi düşünseler de çok önceden bu işe ses çıkarırlardı. Birkaç kişinin yapabildiğini onlar da yaparlardı.
Evet.
Bu işler buraya kadar gelmezdi. Maalesef Türkiye'de eskiden de böyleydi. Şimdi de öyle. Bu herkes için geçerli. Yani en güvendiğim grup vardır böyle. Hani siyasi grup olması önemli değil. Hani bunlar dersin çok düşünüyor şeyi. Bakarsın ele fırsat geçince onlar da şey hani bir şeyler elde etme peşinde olduklarını görürsün. Bu işte Türkiye'nin şey olarak toplum olarak ne kadar geride olduğunu gösteriyor. Biz bir dönem için geliştiğini sanıyorduk ama değilmiş. Yalancı bir baharmış o.
Türkiye'de bir yalancı bahar yaşadı yani. Ben ekleyeceğim bir şey yoksa bitirmek istiyorum.
30
Ya da
yok. Teşekkür ederim.
tamam, ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu.
Yani ben özür diliyorum izleyicilerden. Yine çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, güzel bir yayın oldu. Konuyla alakalı sıcak bir gündemdi.
Teşekkürler.
Ben burada tamamlıyorum. Kısa bir duyuru yapmak istiyorum.
Evet.
Her zamanki klasik YouTube'da eğer video yapıyorsanız bu duyuru yapmanız gerekiyor. Sıkıcı oluyor ama eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız.
Buyurun. Buyurun.
Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız.
Süper.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız çok önemli bizler için.
Evet.
Sonraki çekeceğimiz videolar için çok çok önemli, kıymetli bizler için. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Abone olsunlar mı?
Evet. Ben bitiriyorum.
Teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür.